Adıyaman Belediyesi Halk Otobüsleri Adıyaman'ın şoför nebatları ile çiçek açtı. Direksiyon başında kadın şoförleri gören vatandaşlar şaşkınlıklarına rağmen onları takdir ediyor. İlk defa kadın otobüs şoförü gören Adıyamanlılar kadın şoförlere trafikte güveniyor. Uzun yıllar otobüs şoförü olmak isteyen ancak daha önce çeşitli sektörlerde çalışan 4 çocuk annesi ve 4 torun sahibi Fikriye Doğru, babaanne, anneanne olduktan sonra otobüs şoförü oldu. Sürücü kurslarında eğitmen olarak görev yapan Meryem Mutlu Tellal da uzun yıllar hayalini kurduğu otobüs şoförlüğüne başlamanın sevincini yaşıyor.
Yani kadınlar bizleri gördüğü zaman daha böyle kendilerini güvende hissediyor, daha da çok mutlu oluyor. Erkekler bizi takdir ediyor. Bunların bu tepkileri bizi daha da çok güçlendiriyor. Daha tedbirli hareket ediyoruz bizler. O yüzden biraz daha korna yükseliyor bizlere.
Hani depremden sonra da dışarı gitmek zorunda kaldık. Oradaki bayanları görünce hani bana bir daha cesaret geldi. Niye Adıyaman'da olmasın? Adıyaman'a da geldim, mücadelemi verdim. Çok şükür başkanımızın sayesinde buradayım. Çok mutluyum. Çok kabullendiler, çok mutlu oldular. Özellikle bayanlar. Hani erkekler de çok mutlu oldu. Onların böyle mutlu olduğumuz gördüğümüz zaman, mutlu olduklarını gördüğümüz zaman daha böyle bir cesaret geliyor. Daha böyle özgüven geliyor.
Var mı?
Çocuklarım 4 tane var. Çocuklarımın desteği bana çok. Üçü evli, bir tane 10 yaşında benimle beraber. 4 tane torunum var.
Maşallah.
Evet, hepsi bana çok destek, çok mutluyum.